<laughs> Değerli hayırseverlerimiz, e, bu evladımız e, bir ameliyata ihtiyacı var. E, şu anda ameliyat içinde e, beş yüz dolar e, paraya ihtiyacı var. E, neydi bunun şeyi?
Şöyle kanser olduğu zaman böyle şey yapıyor ya. Buradan açıveriyor.
He, açıyor.
Evet, buradan e, hacetini.
Hacetini buradan yapıyor.
Evet.
Bunun temizlenmesi ve kapanması için de e, hastanede masrafı var. Bir beş yüz dolara ihtiyacı var. Ben şimdi bugünlük diğer e, şeylere dağıttığımız gibi, ihtiyaç sahiplerine dağıttığımız gibi bir e, otuz dolarlık ihtiyaçını görsün diye ailesi, onun için veriyorum. E, inşallah
No.
হাতে নাও, হাতে নাও, হাতে নাও।
hani e, bir hayırseverimiz bunu sahiplenir. Evladımız da e, şeyden, bu rahatsızlıktan kurtulur inşallah. Al oğlum.
নাও।
İnşallah. No.
নাও, একটু নাও।
Tamam, tamam.
বোঝা না। আচ্ছা।